SUSMA ŞAİR. Zalim garibi ezerken, güçlü zayıfı döverken, sözde mümin haram yerken, sen dilini yutma şair. Hak'tan yana olsun özün, kalem olsun büyük gücün, kulu incitmesin sözün. Doğruyu yaz, susma şair. Zulme sessiz kalan şeytan, deme sakın ona insan. Gerekirse yaz sen destan, kalemini satma şair. Doğru yoldan asla şaşma, zır cahille hiç uğraşma. Dikkatli ol, haddini aşma, zor görünce kaçma şair. Asla yazma yalan dolan, gocunsun yarası olan, çoğalsın kendini bulan, söze küfür katma şair. Şiir ince sanat demek, hamurunda vardır emek. Kararlı ol, olma dönek, kulak ardı atma şair. Aşk ile sevgiyi işle, at siyahı mavi düşle, pozitif enerji yükle, yalan riya katma şair. Yolun barış yolu olsun, dünyada savaşlar dursun, okuyanlar huzur bulsun, hiç beddua etme şair. Okur seni örnek alsın, duygu deryasına dalsın, desinler iyi ki varsın, yalakalık yapma şair. Dobra bu yolda bir nefer, can sayar şiir sever. Sevilmek istersen eğer, yürekli ol, susma şair. Yürekli ol, susma şair.